Kaç diyor? Sekiz.
Sekiz. Sekiz. Şöyle işaret etsin bakalım. Sekiz.
Ben beş diyorum efendim.
Evet. seksen beş oldu.
Üç efendim.
sekiz yüz elli üç oldu. Bunlar niye çıkıyor? Heh, çıktı şimdi, tamam. Paralimpik'ten kim var burada?
Büşra Hanım var efendim. Büşra'yı sahneye alalım.
Büşra.
Evet, gel bakalım.
Büşra gel bakalım.
İzmir'den geldi.
Bir.
Bir.
Evet.
Bir. Evet. seksen beş otuz bir olmuş oldu şu ana kadar. Kaç? Üç. Üç var mı? Ama iki tane üç olabiliyor demek ki. Olabiliyormuş. Tamam. Murat sen ne diyorsun? Dokuz. Evet. Mustafa Hoca yanındaki delikanlıya bir sor bakalım o ne diyor? Sekiz. Maşallah.
Son iki rakam.
Son iki rakama mı geldik? Söyle. Kaç? Dört. Rabia. Tamam. Dört. Şimdi geldik son rakamı. Söyle bakalım be. Altı. Şimdi kura numarası belirlendi. Bitti. Ya Allah. Bismillah. Evet, atamayı başlattık. Sevgi Öztürk, İstanbul. Tuğba Sima Ekizoğlu, Eskişehir. Orhan Yılmaz, İstanbul. Burada olan var mı ya? Şöyle işaret buyursunlar bakalım. Bu okuduklarımızdan, çıkanlardan, yukarıda filan. Maşallah Murat. Çok hızlı gidiyor ya. Şükran Aydar, İstanbul. Esin Çil, İstanbul. İhsan Üngör, İstanbul. Asiye Turgut, Ankara. Bayağı hızlı gidiyor.
Hiç bunlardan şu anda burada olanlar yok mu? Var mı? Ha, işaret et. Balkonda olanlar filan da var mı? İşaret buyurun. Nerede yukarıda? Maşallah. Evet, buradan takip ediyorsunuz. Deniz Ayhan birinci tercihiniz olan İstanbul emrine atandınız. Tahsin Uruç birinci tercihiniz olan İstanbul ili emrine atandınız. Burada mı? Maşallah. Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Efendim bu kadar. O devam edecek.
Şimdi biz tabii müsaadelerinizi alacağız. Benim şimdi biraz sonra Putin'le görüşmem var. Ona gideceğim. Ve bu devam ediyor buradan şimdi. Devam edecek. Yani yedi yüz elli atama burada devamlı akacak. Sağ ol, sağ olun. Ben de sizleri seviyorum. Eyvallah. Toplam atanan aday altı yüz yetmiş dokuz mu oldu? altı yüz seksen yedi.
Hemen hemen tamamı da tercihleri.
Ben de sizleri çok seviyorum. Sağ olun, var olun. Allah yar yardımcımız olsun. Muvaffakiyetler diliyorum.
Değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan yedi yüz elli engelli öğretmen atamasını butona basmak suretiyle gerçekleştirmiştir. Evet ve atama tamamlanmıştır. Yerleşen tüm öğretmenlerimize hayırlı uğurlu olsun. Gelecek nesillerimizi yetiştirecek çok kıymetli öğrencilerim, öğretmenlerimize başarılar diliyoruz. Ve törenimizi katılımlarıyla onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a törenimize katılımları için çok teşekkür ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımızı saygılarımızla uğurluyoruz.